Evet, herkese merhabalar. E, makyaj kursundayız. Tekrar bir video daha çekiyoruz. E, bugünkü konumuzun tekrarı fondötenler. Şimdi Yağmur Hanım için sormuştuk bu soruyu. Yağmur Hanım yeni başladı kursumuza. Tekrar açıklamasını yapalım. Şimdi makyaja başlamadan önce e, yüzü nemlendirmek gerekiyor. Zaten söylemiştim. Yağlı ciltler için kendi nemlendirici varsa onu kullanması lazım. Kuru ciltler için kesinlikle kullanman gerekiyor.
Tamam.
Çünkü e, kuru cilde direkt fondöteni sürdüğün zaman bir süre sonra parlama ve yüzde pullanma olur biliyorsunuz. Şimdi fondöten seçimini neye göre yapacağız? Fondöten, fondöten seçiminde önce renklere önem vereceğiz. Yani kişinin ten rengi nasıl, yüz rengi nasıl, alt bazı sarı mı, işte sarı diyorum pardon, pembe mi yoksa evet sarı, e, sarımtırak renkte mi diye. Atıyorum mesela Rus tipi bayanların sarışın mavi gözlü olanlar, onların ten renginde e, sarışındır Türk bayanları gibi ama altta bir pembelik vardır. Yani onu fondöten uygulayacağın zaman fondöten içinde pembelik olması gerekiyor. Ama yani pembelik derken pembelik bir fondöten de şimdi aklına öyle bir şey getirmiyor. Yani çok hafif eline sürdüğümde Rus tipi bayanlar için, ben mesela modern makyajlarını kullanıyorum daha çok. Sanki böyle fondöten içinde bir pembelik var. Ama mesela şunları eline sür, bunun içinde böyle bir sarımsılık, bir kahverengilik vardır. Buradakilerin hepsi Türk tipi bayanlar için uygun olan fondötenler. Önce ona karar vermen gerekiyor. Hangi fondöteni kullanacaksın? Fondötenini buldum mesela diyelim. Kişinin cildi, cilt yapısı kuru mu, işte yağlı mı? Mesela kuru ciltler Tülay Hanım'la geçen hafta da yılbaşında, yılbaşı makyajlarında yaşadık. Çok kuru bir cildi vardı. Nemlendirici kat kat sürdüm ama yine de fayda etmedi. Daha sonra makyaj oturdukça düzeldi. Mesela bu kişiye bu tarz fondötenleri sürsem iyice yüzü kupkuru olacaktı. Bunlar T V Pan stickler. Yani muz fondöten deniliyor. Şöyle dokunduğun zaman zaten çok katı. Biraz önce eline sürdüğün gibi değil, daha böyle katı. Bu yağlı ciltler içindir. Yani mantığını şöyle şey yapabilirsin. Yağlı cilde sıvı bir şey sürdüğün zaman zaten cıvık cıvık olacak cildi. Ama yağlı bir cilde böyle kuru bir şey sürdüğün zaman onu dengeleyecektir. Bunu da nasıl sürüyorduk hatırlıyor musun?
Hangisini?
Bunları.
Şey, süngeri biraz nemlendirip
Süngerle, evet, süngeri nemlendirip direkt süngerle sürmeye, sürmeye çalışmayın. Çünkü sünger kuru olduğu zaman insan yüzüne yediremezsiniz. Islak olması lazım. Hafiften bunu da ıslatmanız gerekiyor. Ve kişinin e, cildine, atıyorum yüzüne e, şey değmesi gerekiyor, cildi değmesi gerekiyor. Cildin belli bir sıcaklığı olduğu için hafif erime de oluyor. Yani tabii öyle sana yağın eridiği gibi değil ama daha iyi yüze yediriyorsunuz. Bunu o şekilde sürüyoruz. Diğer sıvı fondötenleri ise e, kişinin cildi, bunlar yağlı ciltler için. Bunlar da kişinin cildi eğer kuruysa ne yapmak lazım? Onu daha bir nemlendirmek, daha sıvı bir şeyler sürmek lazım. Ya içinde nemlendirici olan fondötenler ya da bu şekilde sıvı fondötenlerden kullanmak gerekiyor. İşte Mac'in olduğu gibi, diğer markanın olduğu gibi <laughs> bunlardan kullanmak gerekiyor. Daha sonrasında işte yüze e, Ne yapıyoruz? Pudralama işlemi yapıyoruz. Yüze pudra sürüyoruz. Ondan sonra göz makyajına başlayacağımız zaman göz altına ne kullanıyorduk? Senin hani daha önceden çok fazla e, görmediğin bir şey daha vardı ya. Transparan pudra.
Evet.
Evet. Onun sebebi neydi? Onu hatırlıyor musun?
Evet, göz makyajı yaparken farın dökülmesi, dökülmesini engellemek mi?
Yok, şimdi mesela göz makyajı engellemiyorsunuz. Mecburen akar. Ama e, onu ne yapmak lazım? Göz altına eğer bunu sürmeden yaparsan akma oluyor ya hani. Mesela ki koyu renk farlarla çalıştın ve hepsi göz altına akıyor. Onu engellemek için çok azıcık alıp şu şekilde bırakıyorsun e, gözün altına. Sonra orada hangi renkleri kullanırsan kullan. Oraya aksa bile makyaj sonunda hepsini birden temizliyorsun, atıyorsun. Göz altı hem daha beyazımsı oluyor hem de tertemiz oluyor. Onun haricinde e, aydınlatıcı kullanıyorduk. Aydınlatıcıyı ne zaman kullanıyorduk?
Fondötenden sonra
Göz makyajı tamamen bittikten sonra. Ya bu biraz taktik meselesi ama ben o şekilde kullanıyorum. Çünkü en son bitirip orayı daha tertemiz yapmak için göz makyajından sonra. Göz makyajına başlamadan önce ne kullanıyorduk?
göz bazı kullanıyorduk.
Göz bazı. Ne işe yarıyordu?
Evet, farın daha sıkı, daha uzun süre kalmasını ve rengini daha iyi vermesini.
Kalmasını sağlıyor. Net vermesini sağlıyor. Evet. Makyaja başlamadan önce bunların yapılması gerekiyor. Biraz sonra da göz makyajına gireceğiz. Yine görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.